Bilmiyorum. Düşüyor muyuz?
Düşüyoruz. Düşmüyoruz. Sakin olun. Allah'ım ne olur üzerimde olmamış şey olmasın. Lütfen. Benim ömrümden umurumda verdi. Allah'ım yok tamam anneciğim tamam tamam yok bir şey yok bir şey. Eşeğim. Eşeğim.
Hanımefendi.
Eşeğim. Eşeğim.
La, la ilahe illallah, bir sakin olur musunuz? Bakın söyledi, düş, düşmüyoruz dedi.
Allah'ım düşüyoruz. Düşüyoruz. Oha! Ne oluyoruz be? Ne biçim sarılmışsın be? Hayvan.
Hanımefendi ne diyorsunuz? Kucağıma gelip oturan sizsiniz. Ben mi hayvanım?
Ben bilerek isteyerek mi kucağınıza oturdum sizin? Uçak sallandı, düştüm ben oraya.
Türbülans o.
Tür, türbülans olduğunu ben de biliyorum. Zeki. Bizim sınıfta zekiler var zaten sadece, değil mi? Allah Allah.
Çok.
Ne?
Hanımefendi hemen şöyle oturur musunuz?
Ben oraya oturamam. Benim yerim orası değil. Benim yerim şu arka taraf.
Aa. Anlaşılan ekonomik klas yolcuları da sizden illallah etmiş. Ama ben çocukları severim.
Buyurun çekinmeyin. Bizim için hiçbir sakıncası yok.
Ee, madem sizin için bir sakıncası yok. Yani. Pardon.
Ama
Çantanızı getireyim ben size.
Teşekkür ederim.
Bu da küçük bey için.
Teşekkürler. Hı? Hadi al bakalım. Hadi. İçmeyecek misin? Hayatta kalmamızın şerefine. Ah. Tamam, yok yok <laughs> merak etme. Şey sen uyuyunca o düşmesin diye aldım ben de.
Çok sağ ol ya. Ya normalde hiç olmaz böyle bir şey ama yani içim geçmiş uçaktan herhalde. Kusura bakma.
Önemli değil, bizim keyfimiz gayet yerinde. Beraber içiyoruz. Hatta ikimiz de seks seviyoruz. Karıştırmayı çok sevmiyoruz.
Çantamı karıştırmışsın ama. Yani biberonu bulduğuna göre.
Ha yok, o konuda hostes hanım yardımcı oldu şimdi, acıkmıştı. Gerçi pek sevmedi bunu ama.
Evet.
Hı?
Çünkü sevmez çünkü maalesef anne sütünden hala vazgeçemedi. Gel bakalım. Gel gel gel. Gel anne. Oh.
Ay, <laughs> pardon. Ben Fatih bu arada.
Ee, zamanlaman çok kötü Fatih.
Evet, özür dilerim. Ya, kusura bakma <laughs> böyle üst üste geldi ama yani.
Sen kusura bakma, ben bayağı kucağına düştüm. Hayvan falan dedim sana. Özür dilerim.
Estağfurullah.
Bu arada ben de Zeynep.
Memnun oldum.
Ben de.
Çok tatlı bir çocuk. Böyle usluca oturdu kucağımda. Sana hiç benzemiyor. Şey kucak kısmı olarak değil yani sima olarak hiç benzemiyor. Belli ki babasına çekmiş.
Yemek yemeye pek niyetin yok galiba. Oyun oynuyorsun benimle. Ah anneciğim ah. E, Amerika'da mı yaşıyorsun?
Ee, evet, yani bir süre yaşadım, okudum, gezdim. Şimdi dönüyorum işte. Sen?
Ben iki yıl New York'ta yaşadım.
Hı hı.
Şimdi ailemin yanına gidiyorum.
Yani babayı evde bıraktınız, gezmelere mi gidiyorsunuz? Son ufaklık.
Şey, yanlış bir şey söylemedim umarım.
Yok. Bekar bir anneyim ben.
Ha tamam. Evet.
Yani e, yanlış anlama, öyle deyince e, ben şey yaptım, bu sperm şeysinden doğurdum. Yani e, sperm bankası, bankadan, yani sperm bankasından.
Banka.
Hı hı.
Cesursun. Ailen de seninle gurur duyuyordur tabii.
<laughs> Pek öyle denmez.
Hmm. Bilmiyorlar mı?
Bilmiyorlar. Ve ben nasıl söyleyeceğim onu hiç bilmiyorum.
Zormuş.
Evet, zor. Aslında tek ihtiyacım olan şey zaman. Yani birazcık zaman.
Zaman derken?
Neyse ya, biz senin bayağı kafanı şişirdik.
Yok, estağfurullah.
Sayın yolcularımız, iniş için alçalmaya başlıyoruz. Şimdi lütfen yerlerinize oturunuz. Kemerinizi bağlayınız, koltuğunuzu dik, masanızı kapalı ve güneşliğinizi açık duruma getiriniz.
Oo, biz bayağı dağıldık. Arkada da eşyalarım kaldı da biz geçelim arkada.
Olduğunu kontrol ediniz. Cep telefonu ve taşınabilir bilgisayar dahil tüm elektronik aletlerinizi kapatınız.
Teşekkür ederim Fatih.
Zeynep. Zeynep. Bu bende kalsın.
Ay hayatımı kurtardın.
Altı ay.
Ha?
Altı ay yeter mi? Yani e, uçakta biraz daha zamanım olmasını isterdim dedin ya. Evet, hani bu durumu, çocuk durumunu açıklayabilmek için onu diyorum.
<laughs> Ne yapacağız? Zamanı mı durduracağım?
Yok yani benim de seninkine benzer bir durumum var. Yani benim de zamana ihtiyacım var. Hani belki ne bileyim birbirimize yardımcı oluruz diye düşündüm.
Ben anlamadım yani nasıl bir yardımdan bahsediyorsun?
İşte şey, karım olur musun?
Yavaş.
Ee,
Sen de uçakta çok mu içtin ya business'ta beleş içkiyi bulunca ha?
yok yok e, yanlış anladın sen. Yani benim bir an önce biriyle evlenmem gerekiyor.
E git evlen, bir sürü televizyon programı var, evlendiriyorlar milleti.
Yok öyle de değil. Yani ailem beni biriyle zorla evlendirmek istiyor.
E şeker mi?
Kerttiler beni. Yani bu evliliği ertelemem için benim bir bahane bulmam şart. Senin de zamana ihtiyacın var. Hani biz ikimiz bir eş olarak görünürsek e, kesin ertelenir diye düşünüyorum. Ha?
Sonra ne olacak?
Sonra düşünürüz.
Hem bak ben varlıklı bir aileden geliyorum. Ee, yani istersen para da verebilirim sana.
Sen beni ne zannettin ya? Ben hayat kadını mıyım? Gerizekalı parası varmış.
Ya olsun lan ya Mustafa kusura bakma, özür dilerim.
Aa.
Öyle demek istemedim.
Ya ya eşeklik yapmaktan vazgeç ya da özür dileme.
Zeynep. Zeynep tamam. Tamam tamam.
Dur çünkü ikisi bir arada hiç inandırıcı durmuyor. Of. Ağırlaştı bu.
Zeynep bak ben yıllardır kaçıyorum. Yani Amerika'ya gittim. Sırf istediğim, tercih ettiğim hayatı yaşamak için. Ama artık kaçacak yerim de kalmadı. Yani sen bu durumunu anlatınca ne bileyim belki mantıklı bir teklif olabilir diye düşünmüştüm. Ne diyorsun?
Sen şey misin?
Ne?
Şey.
Ha yok, <clears throat> yok, yok, yok öyle öyle değil.
Ya tercih ettiğim hayat falan deyince öyle sandım.
Hay yok yani şey ben o anlamda dememiştim. Öyle değil yani.
Peki.
Nasıl?
Ama bir şartım var.
Tamam.
Sen nasıl beni ailene karın olarak göstereceksen, ben de seni aileme çocuğumun babası olarak göstereceğim. Okey?
Okey, okey sen yeter ki evet de tamam. Ne olur bak çok çaresiz.
Baba.
Önce hangimizin evine gidelim?
Önce sana gidelim.
Gel babacığım.
Şunu bana ver çünkü çok ağır.
Tamam.
Abla! Zeynep abla buradayım. O kim lan? Hani tek gelecektin? Pardon, hesap alabilir miyim ben?
Ha şoför burada.
Şoför mü? Senin şoförün mü var?
Yani babamın. Hoş geldiniz Fatih. Ee, çabuk Mustafa kapıyı aç. Tamam gidebiliriz.
Taksi! Bu ne ya?
Yuh anasını. Pardon.
Ne diyeceğiz bu deli adama ya? Buyurun. Dönelim. Ha şöyle yapalım o zaman. Sen burada bekle. Ben bir önden gideyim. Bizimkilere durumu falan açıklayayım. İşte ne bileyim. Sonra sen gelirsin. Tamam.
Tamam tamam, bol şans. Vay be. İçi de güzelmiş. Vay be. Karşılamaya bak.
Evine hoş geldin oğlum.
Fatih'ciğim, hoş geldin canım, hoş geldin. Ah canım, yakışıklı oğlum benim. Vallahi bakmalara doyamıyorum.
Biraz da ben bakabilir miyim? Hoş geldin Fatih. Dönme çok mutluyum, artık hep beraber olacağız, tamam mı?
Tabii ki beraber olacaksınız. Aa Fatih'ciğim, bak kayınvalidenle kayınpederin de seni karşılamaya gelmişler. Sağ olsunlar.
Ya, zahmet etmişsiniz.
Döndüğüne sevindik evlat ya. Bir an böyle kaçtığından şüphelenmeye başlamıştık.
Ay, hoş geldin Fatih'ciğim. Sen Talat amcanın kusuruna bakma. O sabah yedi vodkalı omletin etkisinde hala.
Ya ne yani? Ben bir an önce evlenmelerini istiyorum o kadar. E, kaç yaşına geldi ikisi de artık.
Ay biz de çok istiyoruz Talat Bey. İnşallah bu yaza evlendireceğiz değil mi Fatih?
<clears throat> Babaannem nerede?
Fatih, ya pardon bölüyorum ama benim acilen çocuğun altını değiştirmem lazım. Çünkü artık kendi kokusundan zehirlenecek.
Herkese de merhaba. Ben şöyle şurada... Hah, şurada değiştiririm. Teşekkürler. Gel bakalım aşkım. Gel benim yakışıklı oğlum. Gel benim güzel oğlum. Anneciğim, kakalar mı yaptın sen? Tamam, ay tamam, böyle yatırınca hemen ağlıyor. Bunun bir çaresi var. Şu reklama bayılıyor. Ben o reklamı açıyorum. Hemen susuyor sonra. Şöyle... Heh, evet. Siz tutarsanız şöyle o çok sever. Heh. Aslında normalde sık yapmaz bu kadar ama yani tabii uçakta Fatih ona başka bir süt verince midesi bozuldu oğlum. Ben de tabii uyuyakaladığım için ona kaldı. Evet bakalım. Normalde aslında uyumam o kadar ama. Aşkım bakalım neler yapmışsın. Oo, <laughs> oğlum. Anneciğim niye böyle şeyler yapıyorsun? Şunu alalım. Şunu bir tutar mısın? Teşekkür ederim. Gel bakalım. Ha, altını değiştirelim. Pantolonu takalım. Ben senin kakanı yerim, kakanı. Ben senin poponu yerim, poponu. Kakana kurban olsun herkesin. Oğlum. Aşkım. Ha. Şunu da alalım. Ay o sizde kaldı, pardon. Ee, Fatih tuvalet nerede?
Fatih? Kim bu kadın?
Bu bebeğin annesi.
Ha. Peki bu bebeğin babası kim?
Efendim oğlum.
Senin bu rezaletten haberin var mı Fehmi?
En az senin kadar ben de şaşırdım. Ama bir biçimde halletmemiz lazım.
Neyi halledeceksin Fehmi? Çare bulunacak bir durum mu var ortada?
Sesini yükseltme. Olan olmuş artık. O kız bizim gelinimiz.
Ne gelini Fehmi? Ölsem dahi o kıza gelinim demem. Sen ne hakla bize sormadan böyle bir şey yaparsın? <laughs> Yok, yok ben seni hazmedemeyeceğim. Ne rezillik, ne skandal!
Mukaddes. Çocuklar yoldan geldi. Dinlensinler. Daha sonra konuşacağız bu mevzuyu.
Merhaba. Ben Zeynep.
Babaanne vallahi söyleyecektim.
Duydun mu sen? Gel. Oh, gel anneciğim. Oh. Ben de en az senin kadar burada olmaktan rahatsızım. Sakın ileride anneni böyle basit bir kadın falan sanma, tamam mı oğlum? Sadece çok çaresizim. Yalnız kızı gördün mü? Taş gibi kız. Niye evlenmez ki bir adam? Aa, yoksa bu şey mi gerçekten de bize hayır dedi ama belli olmaz yani. Olur olur. Ama bize ne canım? Biz kendi derdimize bakalım. Hem bak para da teklif etti. Ben kabul etmedim. Etse miydim acaba? Neyse sen hikayenin bu kısmını unutursun, tamam mı büyüdüğünde aşkım?
Günaydın.
Günaydın Valide Hanım.
Günaydın.
Çocuklar nerede?
Hala uyuyorlar.
Bebek nasıl?
Bakın size ne getirdim.
Kızım niye getirdin şimdi onu? Ne güzel şurada ağız tadıyla kahvaltı yapacaktık. Of.
İyi işte ben de ağzınız iyice tatlansın diye size bal getirdim.
Vay vay vay. Dedesinin paşa torunu hastalanmış mı? Ya bu çocuğun adı neydi?
Aa, sahi. Hiç aklımıza gelmedi sorma.
Akıl mı bıraktılar?
Babacığım şunu bir tutar mısın?
Tutmaz mıyım? Gel bakayım. Gel bakayım paşam. Ah.
Sana da gerçekten inanamıyorum. Yani ne kadar benimsedin şunu.
Benimserim tabii. O benim torunum mukaddes.
Kızım sen de çat çut çat çut. Çekme şu fotoğrafları ya. Aa vallahi sinirim bozuldu ha.
Ya anne dur. Arkadaşlarımla tanıştıracağım ben yeğenimi.
Selin sakın o resimleri kimseyle paylaşma.
Artık çok geç.
Bak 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 bak. Selfie.
Görüyor musun anne? Rezil olduk el aleme.
Kalk. Ya kalk.
Ne yapıyorsun ya?
Selim yok.
Selim kim?
Ya oğlum. Yani sürekli kucağıma taşıdığım senin en yakın arkadaşın hayatını kurtaran.
Onun adı Selim miydi?
Hah. Selim.
Oğlum. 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 Selim. Anneciğim. İyi misin sen? Ateşin geçti mi? Hı? Oh. Oh anneciğim benim. Niye herkes bana bakıyor?
Siz çocuğun adını Selim mi koydunuz?
Ha.
Kaçak buradaymış demek ki. Bak. Günaydınlar.
Demek çocuğuna dedenin adını koydun. Aferin oğlum. Seninle gurur duyuyorum.
Yani babacığım ben tabii ki başka bir isim düşünemezdim yani rahmetli dedemin ismi varken, değil mi?
Asiye, çocukların çayını getir kızım. Kahvaltı yapmayacak mısınız?
Tabii ki babaanneciğim.
Hadi.
Sen ver onu bana, siz rahat rahat kahvaltınızı yapın. Aşkım. Halasının bir tanesi.
Dur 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 ben, ben şey yaparım.
Aşkım. Aman da aman.
Günaydın.
Dedem miymişsin sen benim? Babaanne bak. Selim dede. Küçük şekercizade oğlu. Uy. Hmm. Dede. Dede.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.